Ben doğru mu duydum? Ne dedin sen?
Doğru duydun, evet. Buraya seninle evlenmeyeceğimi söylemek için geldim.
Hayır. Ben yanlış duydum. Çünkü bu mümkün değil. Bu düğün olacak. Bunun için her şey ayarlandı. Hatırladığım kadarıyla gelinlik ve damatlık dahil her şey hazır. Oğlum da heyecan içinde evde annesini bekliyor. Bu evlilik olacak, anladın mı?
Seninle asla evlenemem Vikrant.
Sen şaka yapıyorsun değil mi?
Şaka yapmıyorum. Doğruyu söylüyorum.
Yarından sonra bu düğün yapılacak.
Ne yarın olacak, ne de sonraki gün olacak bu düğün. Çünkü kadının rızası olmadan evlilik yapılamaz Vikrant.
Hayır. Senin böyle bir şey deme hakkın yok. Sen bu hakkı kaybettin. Hatırlıyor musun? Bana söz vermiştin. Benimle evleneceğine söz verdin. Ne olursa olsun her şart altında biz evleneceğiz. Biz buna ikimiz karar vermiştik. Vazgeçmeyeceğimizi söylemiştik. Kararını artık değiştiremezsin. Bu evlilik olacak, anladın mı?
Bak Vikrant, beni lütfen biraz anlamaya çalış. Reddedilmeyi hiç sevmediğini biliyorum, evet. Ama sadece kendini düşünme lütfen. Beni de düşün, rica ediyorum. Raj'la evlendiğimden beri ben sadece onu sevdim. Sadece onu.
Sevgi mi? Sen buna sevgi mi diyorsun? O adam seni on yıldır hizmetçi gibi kullanmış. Sana eş olma hakkı veriyorum ve sen bunu reddediyorsun. Bence saçmalıyorsun.
Aşk senin için saçmalık olabilir. Ama benim için değil. On yıl bekledim ve Raj sonunda beni sevdiğini itiraf etti. Onun hayatındaki yerimi daha şimdi anladı ne yazık ki.
Aşk kelimesi sadece şiir kitaplarında güzel. Gerçek hayatta değil. Hem saçmalıyorsun hem de bencilce davranıyorsun. Aşkını buldun diye evlenmeyecek miyiz? Peki ya oğlum ne olacak ha? Onun ne hatası var? Onu düşünmüyor musun? Bak Sarita, Oğlum seni annesi olarak kabul etti. Sen abinin annesi olacaksın.
Vikrant abiyi ben de düşünüyorum. İstersen Raj'la beraber abiye bakabiliriz. Onu büyütür anne babası oluruz.
Baba ve oğlu ayırmak mı istiyorsun?
Hayır Vikrant, beni yanlış anladın. Ben abinin sorumluluğunu almaya hazırım. Ama konu evlenmek olduğu zaman ben seninle evlenemem işte. Ben Raj'la yaşamak istiyorum. Sadece onunla.
Anne! Anne, beni görmeden mi gidiyordun? Sorun değil. İki gün kaldı zaten. Annem ondan sonra hep burada olacak. Hiçbir yere gitmeyecek. Söz mü? Ben hemen geliyorum.
Baksana, bu kadar önemli ne unutmuş olabilirsin ki? Kıyafetlerin de burada.
Kaçıyoruz ve paraya ihtiyacımız var. Nasıl hayatta kalacağız? Sen bekle. Ben hemen geleceğim.
Ya seni evde gören biri olursa? Böyle bir risk almaya gerek yok bence.
Sevgimiz varken risk almaktan neden korkalım? Sen burada bekle. Ben biraz parayla mücevher alıp geleceğim. Ben hemen dönerim, tamam mı?
Dinle, çabuk gel. Burada bekliyorum. Gelmezsen eğer ben kahrolurum.
Sen merak etme. Bir şey olmayacak. Ben hemen dönerim.
Şila'yla birlikte kaçmamız Jakoti ailesi içinde ve Sarita'nın hayatında fırtınalar koparacak. Yer yerinden oynayacak. Sarita'nın hayatı mahvolacak ve ben çok mutlu olacağım.
Abla, çantaya ne koyuyorsun sen?
Aa, Munni, ben eski kıyafetlerimi buna dolduruyorum.
Ama abla, o mücevher kutusu.
Aa, evet Munni. Ama içi boş. Boş kutuyu ne yapacağız ki? Boşuna yer kaplıyor burada.
Sanki bir şey saklıyor gibisin. Şu çantaya bakacağım.
Aa, yok Munni. Munni eski kıyafetler dedim ya.
İyi, madem eski kıyafetler, bakmamda ne sakınca var?
Munni ama neden? Sana söyledim ya.
Abla bıraksana.
Sen bırak.
Abla!
Munni sana bırak dedim.
Hey, kusura bakma bak. Hemen, hemen çıkmam lazım.
Nereye gidiyorsun?
Bırak beni.
Nereye gidiyorsun dedim.
Ben bu evden gidiyorum. Bırak beni.
Abla, sen delirdin mi? Evi mi terk ediyorsun?
Evet Muni, söyledim ya.
Olmaz.
Aa, bırak.
Hayır. Hayır, hayır. Abla aç şu kapıyı. Abi. Hadi biri açsın şu kapıyı.
Ne yapıyorsun Şila? Ha? Bu ne acele böyle? Ha? Her zamanki gibi bana yardım eden yok. Başıma yine iş çıkardım bak. Biri e, kapıya mı vuruyor?
Şey, ah, Munni vuruyor. Anne, sakın kapıyı açma ve onu asla dinleme. Sınavlarına çok az kaldı ve hiç çalışmıyor. Durmadan televizyonda film ve dizi izliyor. Aa, o yüzden de onu odaya kilitledim.
Çok iyi yapmışsın, <laughs> evet. Başımıza gelen her şey bu diziler yüzünden zaten. Şila dur. Çanta neden? Ne taşıyorsun orada bakayım? Ne var içinde?
Aa, şey, e, hiçbir şey, ıvır zıvır. Yengem bu çantayı Vikrant'ın evine götürmemi istedi. İçindekiler abinin. Ben de onu götürüyorum. Ee, tabii sen izin verirsen.
Öyle mi? Demek o yılan bizim paramızı çarçur ediyor ha? Bir de sana iş buyuruyor.
Aa, boş ver anne, önemli değil.
Tamam, hadi git o zaman. Neyse ki burada iki üç günü kaldı, o kadar. Hey, dinle. Sen şimdi Vikrant'lara mı gidiyorsun?
Evet.
İyi dinle. Çok saygılı davranacaksın. Eğer böyle yaparsan o zaman iyi bir koca bulabilirsin canım. Anlıyor musun?
Anne, baba. Kapıyı açın.
Aa, anne, ben gidebilir miyim? Geç oluyor da.
Tamam, hadi git. Hadi.
Sen burada ne yapıyorsun? Kimi bekliyorsun? Şila'yı mı? Buradan hemen git, yoksa kollarınla bacaklarını kırar ve seni yine hastaneye gönderir. Hadi git. Çabuk.
Abi, özür dilerim. Ama başka şansım yoktu. Sana sormadan bir karar vermek zorunda kaldım. Özür dilerim abi. Bu zor zamanlarda yengem ve sen yanımda olmadığınız için hayat boyu bunun acısını çekeceğim.
Şila, arkanı dönüp bakma. Ben yanındayım. Bundan sonra senin ailen benim. Sana söz veriyorum. Aileni hiçbir zaman özlemek zorunda kalmayacaksın. Hadi gel. Ağlama artık.
Alo.
Raj. Seninle hemen konuşmak istiyorum.
on beş dakikaya kadar gelirim.
on beş dakika içinde Vikrant Suryavanshi mahkemesinde kaderin belli olacak.
Galiba Sarita ona her şeyi anlattı. O yüzden de çok sinirli. Sarita! Sarita! Daha gelmemiş demek.
Anne, baba! Kapıyı açın lütfen!
Muni?
Abi!
Muni!
Abi!
Ne oldu? Ne, ne oldu sana?
Abi! Ablam! Ablam kaçtı abi!
Nereye gidiyoruz?
Yolun bizi götürdüğü yere.
Öyle mi? Yol bir yerde bitecek ama.
Bakalım nereye kadar?
Şifreli konuşma. Söylesene, neye karar verdin? Nerede yaşayacağız, ne yiyeceğiz, ne yapacağız?
Senin için düşündüğüm çok şey var Şila. Hem de çok. Hayatın boyunca aklına bile gelmeyecek şeyler.
Sorumluluğu sen almıştın. Söyle, kızım nerede benim? Söyle hadi, kızım nerede? Onu odaya kapattım diye bana tonla laf söyledin ve ders vermeye kalktın değil mi? Çok iyi biliyorum ki evin içinde yaşayan genç kızların hepsi birer hazine gibi. Özgürlüğün tadını aldı bir kere ve kaçtı işte. Eve döndüğünde kim bilir ne halde olacak. Kızlarımdan biri lekelenirse eğer diğer iki kızımın hayatı da mahvolur. Evet, o zaman, o zaman onlarla kim evlenir ha? Tanrım ne olur biri kızımı kurtarsın lütfen. Kim bilir ne durumdadır şimdi. Hadi. Yalvarıyorum kızım sağ salim evine dönsün lütfen.
Raj, biz hemen Guru'nun evine gidip iyice bakalım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.